Dinle beni şimdi.
Gecenin bu saatinde manyak mısın Allah aşkına?
Hayır, aman yakım. Dinle. Bizim defteri ecdadımızda kadının çalıştığı yazılı değil. Hem de gazinoda hem de şarkıcı olaraktan.
Ay sen gece vakti kaşınıyorsun galiba. Peki ne yaparsın çalışırsan?
Otur oturduğun yerde.
Oturayım ha? Bugüne kadar oturdum da ne oldu, ne aldım bugüne kadar?
Ne aldım ha? Yazıklar olsun sana, nankör kadın. Televizyon aldım.
He, yedi santimetre ekranlı.
Olsun. Ha yedi ha elli iki. Seyrediyorsun ya. Seyretmen için bir de dürbün aldım. Daha geçen gün tava aldım. Hem de paslanmaz tava.
Hıh, şu hale bak, tava almış. Sanki kürk almış gibi anlatıyor. Ne yapayım ben tavayı?
Köfte yap, pirzola yap.
Ne vuruyorsun be adam?
Ne oluyor Nuri?
Sağır mısın, ne vuruyorsun dedik.
Vurdun mu? Kime?
Aa iyi vallahi, bir de kime diye soruyor. Bana vurdun kafama.
Kafana mı?
Ha?
Ay sende kafa var mıydı?
Ne?
Senin kafanla ne işin var be kardeşim?
Tövbe estağfurullah.
Sen hasta mısın?
Vurdun Nuri.
Hı? Yahu sen de hep domuzdan yanasın be. Ben Nuriye'ye vurdum tavayla.
Tövbe tövbe.
Köfte yapması için. Sizi tava çarptı galiba.
Aa.
Mine